Babatorik.
Wesley Sneijder ismi Avrupa ve Türkiye'de transfer gündemini epeyce işgal etti. Sneijder'in geleceği merak konusu olunca da bahis şirketleri de oyuncunun hangi takıma gideceğine dair oranlar açıkladı, oyunlar açtı. Onlar için biz de birer tahmin değerlendirdik. Sneijder için en makul seçenek şu anda Galatasaray gibi gözüküyor. Galatasaray'a gelire oynarsanız bir şey kazanamıyorsunuz pek. Çünkü oranlar epeyce düştü. Verdiğinizin yarım katını kazanabilirsiniz. 1'e 0.5'lik bir oran var. Sürpriz arayanlar Sneijder'in Türkiye'ye, Fenerbahçe'ye geleceğini oynayabilirler. İngiltere'de ise Sneijder Liverpool'a gider. 1'e 3 kazandırıyor. İlginç bir tercih olabilir. Eğer ki para kazanmak istiyorsanız, sürpriz arıyorsanız bunu değerlendirebilirsiniz. Ama daha fazla kazanmak istiyorsanız ve Sneijder'in ülkesine yakın bir yere gideceğini düşünüyorsanız tercihiniz Bayern Münih'ten yana olur. O da 1'e 60 verir. Sneijder Bayern Münih'e gider. Siz de bir Audi falan alabilirsiniz. Garanti tercih isterseniz Sneijder Türkiye'ye gelire oynayabilirsiniz. Çünkü Hollanda'nın milli maç için Türkiye'ye geleceğini biliyoruz. Sneijder yaz tatilinde Türkiye'ye gelir seçeneği var. Bunu pek önermiyoruz. Hollandalılar Türkiye'yi tercih etmiyor. Turizm açısında bir sıkıntımız malumunuz. Hangi havaalanına gideceği konusunda da bahisler açılmış. Sabiha Gökçen sürpriz olur. Köprü trafiğinden dolayı bunu pek tercih etmiyoruz. Atatürk Havalimanı banko arayanlar için makul bir seçenek. Geçtiğimiz haftalarda Sneijder havaalanına gelire oynayanlar kazanamadı ancak havaalanına gittiler. Onlara da selamlarımızı gönderelim buradan. Sneijder için bankoların bankosu uçakla gelir tercihi. Hepinize bol şans.